Ben her zamanki gibi Beşiktaş'ı alıyorum. Sen Liverpool hariç istediğin takımı alabilirsin. Liverpool kanıma dokunuyor. 3 tane televizyon pert ettim.
Ne oluyor be? Sezai bile bu kütlenin yanında daha kadınsıdır.
Beni buraya niye çağırdığını biliyorum. Burası küçük bir mahalle. Ben de dul bir kadınım. Evet, tapılacak kadınım ama dulum. Üstelik herkesin gözü benim üstümde. Çünkü ben tutkulu gösterişli bir Adriana Lima'yım.
Herkesin gözü üstümüzde evlenelim mi diyorsun?
Sen nereden anlıyorsun lafı dingil? Pardon, ben aşkı biraz sert sevdiğim için bu konularda da biraz sertim. Barbie değil, harbiyim.
Tamam, ne yapacağız o zaman?
Bak Recai, evlenmeden olmaz diyen kızlar vardır. Ben o kızlardan değilim. Evlenmeden olur diyen kızlardanım ben.
Oğul, bana bir su verin. Gıcık yaptım.
Evlenilecek kadın vardır, eğlenilecek kadın vardır. Ben eğlenilecek erkek istiyorum. Ajda gibi resim değil, çerçeve arıyorum.
Ben yapamayacağım. Ben yapamayacağım.
İstiyorum ben, olacak o kadar. Prenses olmak için bir prensle evlenmem gerekli değil. Ben zaten kralın kızıyım.
Bir diyeceğimiz var bizim size. Çat kapı geliverdik evinize. Bakmayın sürçülisanımıza siz.